Dizi Evreni Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bölüm fragmanında duyduğumuz o çarpıcı sözlerin perde arkasına iniyoruz. Anlatmadığın şeyler var dediğinde o ses tonu bile yetti hepimizi merakın, şüphenin içine çekmeye. Peki bu sözlerin ardında kim, ne saklıyor? Gelin birlikte çözelim. Olur da çözemezsem, ilk anlatacağım kişi sensin. Bu cümle, güvenle, korkunun ince çizgisinde dolaşan bir itiraf gibi. Biri, büyük bir sırrın eşiğinde ama anlatmak için doğru zamanı bekliyor. Belki de bu sır bir aşkı, belki bir ihaneti ya da geçmişte işlenmiş bir günahı ortaya çıkaracak. Ama sonra o çay tarlası meselesi, on dönümlük bir çay tarlan varmış, o tarlayı da yarın benim üstüme yaparsın artık. Bu sözler masum değil. Bu sadece toprak değil, güç demek, kontrol demek. Aile içinde büyük bir fırtına kopacak gibi. Kim kime güveniyor, kim kimin arkasından iş çeviriyor, her şey karışacak. Ne saçmalıyorsun kızım sen, diyerek gelen tepki aslında bastırılmış bir korkuyu saklıyor. Çünkü o tarlanın ardında bir sır var, belki geçmişten kalan bir suç, belki bir veda mektubu kadar acı bir hatıra ve sonra azar azar ısırıklar alacağım senden, bence çok adil. Bu replikte gizli bir oyun var, tehlikeli bir aşk mı, yoksa soğukkanlı bir intikam mı? Karakterler artık sadece duygularıyla değil, stratejileriyle de savaşıyorlar. Her kelime bir hamle gibi, bir savaş gerekirse meydanlarda hep varım. Bu cümle sessiz kalmayacakların sesi. Bu bölümde artık herkes maskesini çıkaracak. Gizli planlar, meydan okuyan bakışlar, beklenmedik ittifaklar. Her sahne bir adım daha gerçeğe yaklaşacak. Ya ben zamanında Mercan'dan korkmamışım, Tefiye'den mi korkacağım? Bu söz, geçmişin gölgesini yeniden canlandırıyor. Demek ki eski düşmanlıklar hala bitmemiş. Mercan ve Tefiye isimleri etrafında geçmişin intikamı yeniden doğacak, Tefiye belki de sanıldığından çok daha güçlü bir rakip olacak. Yaptığın şeyin cezasını bilmiyor mu bu adam? İşte burada tansiyon zirveye çıkıyor. Demek ki ortada bir suç var. Belki de bir ihanetin bedeli ödenmek üzere. Soyadı ne olursa olsun bunun hükmü ölüm zaten Azil. Bu söz sadece tehdit değil, kesin bir karar. Bir infazın habercisi. Benim kabahatimi siz örteceksiniz. Bu, bir suçun üstünü örtme çabası ama bu bölümde artık hiçbir sır gizli kalmayacak. Çünkü her karakter kendi suçunun ağırlığıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Ve o son replik, ne saklıyorsun Azil? Tüm bu gizemlerin merkezinde o var. Azil bir şey saklıyor.
Belki geçmişte yaptığı bir hata, belki birini korumak için gizlediği bir gerçek. Ama bu defa sakladığı şey ortaya çıkacak ve herkesin kaderini değiştirecek. Dizi Evreni Türkiye olarak söylüyoruz. Bu bölümde sessizlik yok, kaçış yok. Her kelime, her bakış hesap zamanı gibi. Güç savaşları, sırlar, aşkın karanlık yüzü ve intikamın sessiz adımları hepsi bir arada. Hazır olun, çünkü bu defa sadece karakterler değil, izleyen herkes nefesini tutacak. Sırların zinciri kırılacak, güvenin bedeli ödenecek ve en masum görünenler bile belki de en büyük günahı işlemiş olacak. Dizi Evreni Türkiye, dizilerin kal,